Efendim, kamu toplu sözleşmelerini konuşacağımız canlı yayınımızda değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte. Büro İş Sendikası Genel Başkanı Alay Hamzaçebi ile birlikteyiz. Alay Bey efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Yayınlar.
Sayın Hamzaçebi, milyonlarca insan bu kararı bekliyor diyebiliriz aslında. Memur ve memur emeklilerinin 2024-2025 yıllarındaki mali haklarının belirleneceği 7. kamu toplu sözleşmeleri var. Müzakereler de yarın sona erecek 22 Ağustos'ta. Hükümet ne veriyor? Sizin talebiniz nedir? Neler söylersiniz bu konu hakkında?
Hükümet en son 14+9 2024 yılı için, 2025 yılı için de 6+5 teklif etmişti. Sonradan revize yaptı. 2024 yılı için 14'ü 15, 9'u da 10 yaptı. Yani birer puan arttırdı. %1 değil, birer puan. Toplam 2 puan. Şimdi biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak bizim taleplerimiz öncelikle bir en düşük memur maaşının yoksulluk sınırının üzerinde olmasını istiyoruz. Burada aşağı yukarı %115 oranında bir zam, başlangıç zammı.
Hı hı.
Bunun üzerine refah payı ve enflasyon farklarını istiyoruz. Şimdi yarın tabii ki son gün artık Memur Sen Yetkili Genel Başkanı kalktı, ne dedi? Herhangi bir tepki vermedi. Sadece basın açıklamasıyla geçiştirdi. Dikkat ederseniz 81 yılda göstermelik bir basın açıklaması yaptı ve Genel Başkanı Memur Sen Başkanı Ali Yalçın bakanlığın önündeki basın açıklamasında bile yok.
Hı hı.
Ve bağlı sendikaların başkanı da yok. Biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu ve 8 tane daha diğer konfederasyonlarla beraber yarın için bir eylem kararı aldık.
Hı hı.
Bütün Türkiye'de hem tam gün iş bırakacağız, üretimden gelen gücümüzü kullanarak aynı zamanda bütün illerde, Ankara'da da yarın saat 12'de kitlesel basın açıklaması yapıyoruz. Biz bu zamları kabul etmiyoruz. Kabul etmek de mümkün değil. En düşük memur maaşını ne demişti? 22 bin lira, onu bile vermedi bizlere. 20.300 lira.
Evet.
Şu anda bu zamlarla emekli çok kötü durumda. Emeklinin çünkü maaşlara seyyanen zamlar emekli maaşlarına yansımadı. Birçok arkadaşımız artık emekli olamıyor. Emekli dilekçesini verip izin hakkını kullananlar, bunlar hepsi emekli dilekçelerini geri çektiler. Vermeyi düşünenler artık ötelemeye başladı. Şu anda memurun ve emeklinin durumu çok kötü. Önceden emekli maaşlarımızla bir ev alabilirdik. Hatta çalışırken bile bir ev alabilirdik. Bunun üstüne bir araba bile alınabilirdi. Şu anda memur emekli maaşı ikramiyesiyle 500 bin civarında ev bile alamıyoruz. Ev kiralar İstanbul'da düşünün 20 bin liraya geçmiştir. Ankara'da bile 15 bin liraya dayandı. Bu şartlarla, bu rakamlarla bizim geçinmemiz mümkün değil.
Peki görüşmeler ne düzeyde Sayın Hamzaçebi? Nasıl ilerliyor? İkinci müzakere sonlandı.
Yani bu bir aylık sürece bu toplu sözleşmenin sığdırılması tamamen bir kurnazlık.
Hı hı.
Çünkü Ağustos ayında başlayıp Ağustos ayında bitmesi lazım. Bu ayda bildiğiniz gibi okullar tatil. En büyük sendikalı kitle öğretmendir. İş bırakamıyor, tatildeler. Ancak eyleme gelebilirler. Bunun yanında adli tatil Temmuz ve Ağustos'ta 20'sinde başlıyor. Ağustos'ta yine bunun içerisinde adli tatil, adliye çalışanları yok. Bildiğiniz gibi Karadeniz'de şu anda fındık hasatı başlamıştır.
Evet.
Yüz binlerce memur fındığının başında. Yani bu takvimin değişmesi lazım. Bu toplu sözleşme yasasının değişmesi lazım. Bu şartlarda herhangi bir kazanım elde edemeyiz. Grevsiz bir toplu sözleşme olmaz. Bakın önümüzdeki bütçe var.
Hı hı.
Gelin değiştirelim bu kanunu. Ekim'de Kasım'a doğru 2 aylık bir sürede yapalım toplu sözleşmeyi. Hem de 2 yıllık yapıyorsun ve ileriye dönük yapıyorsun. İlerinin ne olacağını bilemiyoruz ki. Mayıs ayında ne yaptı? Kamu çalışanları, işçileri bir toplu sözleşme yaptı ve geriye dönük yaptı.
Hı hı.
Bizlerin de artık bir yıllık yapalım. Yani 2 yılda önünü göremiyorsun. Hiperenflasyona girmişsin. Toplumsal sıkıntı var.
Yani
Yarın bütün kamu emekçilerini alana bekliyoruz.
evet.
Bu işi ancak beraber birlikte olursak çözebiliriz. Bizler aynı zamanda milyonlarca memur ve emeklisi 20 milyondan fazla bir kitleyiz biz.
Hı hı.
Aynı zamanda seçmeniz, üretimden gelen gücümüzü birlikte olursak biz bu toplu sözleşme masasından kazanımlar çıkarırız. Yoksa herhangi bir şey almamız mümkün değil. Ali Yalçın gördüğünüz gibi herhangi bir tweetle olay geçiştiriyor. İkinci büyük konfederasyon kamu sendikası, onda da herhangi bir tık yok.
Hı hı.
Memurlar tamamen hükümetin iradesine, vicdanına teslim edilmiş bulunuyor.
Evet, umarız hayırlı bir karar çıkar memur ve memur emekleri için diyelim. Şu sözlerinize de geri dönelim Alay Bey. Özellikle bu tarihe mi bırakıldı? Bunu mu söylüyorsunuz, bunu mu ifade ediyorsunuz? Toplu bir iş bırakma eylemi gerçekleştirilemesin diye.
Tabii tabii, yani artık sendikalı sendikasız hiç herkesin birlik olması lazım. Biz bunu 9 tane konfederasyon olarak yarın iş bırakıyoruz, alanlardayız. Eğer birlik olursak, biz Ali Yalçın'ın insafına, Kamu Sen'in insafına kalırsak biz hiçbir şey alamayız. 6 dönemdir aynı tiyatro oynanıyor. 6 dönemdir.
Hı hı.
Bizim birlik olmamız şart. Bütün kamu emekçileri bıraksın işleri, alanlara gelsin. Eminim ki hükümet geri adım atacaktır. Bu kadar büyük bir kitleyi karşısına alamaz. Önümüzde yerel seçimler var.
Evet. Evet, kesinlikle. Şu konuyla devam etmek istiyorum Sayın Hamzaçebi. Tabii bu müzakereler yarın sonlanacak. Üçüncü görüşmede de ortaya bir sonuç çıkmazsa ne olacak? Süreç nasıl işleyecek?
Yani bundan sonra hakem heyetine gidecektir. Muhtemelen oraya getirecekler. Ali Yalçın hatta bugünkü paylaşımında imza atacağımız bir teklif getirdi.
Hı hı.
Ya bir sendika hükümetten makul bir teklif geldi diye teklif beklemez. Sendika der ki ben bunu alacağım. Vermiyorsan eyleme başlıyorum. Eylem takvimi bellidir.
Hı hı.
Tamamen çalışanları uyutuyorlar. Şimdi hakeme gidecek. Muhtemelen oraya getirecek o. Hakemde de zaten 11 tane üye var. Bunun 7 tanesini Cumhurbaşkanı atıyor. 4 tanesi sendikalardan, ikisi memur senden, birisi kamu senden, bir tanesi de kesken.
Hı hı.
10'a 1. Keskin kenara ayırırsan diğer ikisinin de zaten sesi çıkmıyor. Masa 10'a 1. Yine hükümetin dediği olacak.
Evet.
Bizim bu yasayla, bu masayla, bu hakem heyetiyle herhangi bir kazanım elde etmemiz mümkün değil ki. Biz ancak iş bırakırsak, yetmedi yarın öbür gün yine bırakırız. Arka arkaya bırakalım. Yani takvim Ağustos bile geçmiş olsa biz bu toplu sözleşme yasasını düzeltip yeniden müzakere masasına hükümeti getiririz. Ama yeter ki birlik olalım. Birlik olmazsak böyle artık emekli bile olamayız. Emekli bile olamayız.
Evet, sağ ol.
Çok kötü durumdayız. Çok perişan olduk.
Alay Bey, peki hakemler ne karar verebilir burada?
Emeklimiz daha
Hakem kurulunda 11 kişi var dediniz. Hangi kararlar çıkabilir ve direkt sonlanması mı gerekiyor o süreçte?
yani daha önceki emsal örnekleri var yani. Arttıracağını da zannetmiyorum. Olduğu gibi onaylayacaktır.
Hı hı.
Hükümetin teklifini olduğu gibi onaylayacak. Yani bu hakem kararına herhangi bir şey kesin artık şeye de gidemiyorsun. Yani öyle bir toplu sözleşme yasası kurulmuş ki Anayasa Mahkemesi'ne, diğer idare mahkemelerine gidemiyorsun. Tamamen hükümetin çoğunlukla dediği şartlar yürürlüğe girmiş olacak.
Peki ben şunu sormak isterim, şu farklı konuya geçmek isterim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu konular konuşulurken bugün kabine toplantısına başkanlık edecek. Saat 15'te toplanacak kabine toplantısı ve kabine üyeleri de bu konuyu gündeme alacak mı sizce?
Yani bilmiyorum, bir de daha önceki şeylerde belki işte Cumhurbaşkanı bir iki puan daha arttırabilir mi? Yani arttırsa da bunlar işimizi görmez. Düşünsenize, hükümet Merkez Bankası'nın enflasyonu bir dahaki yıl için %33 beklenti olarak zaten hiçbir zaman gerçekleşmemiştir. Her zaman üzerinde gerçekleşmiştir. Yani hükümetin beklenen enflasyonun altında bile hükümet zam teklif ediyor. Toplam %25. Yani akıl alacak iş değil bu yani. Bu kabul edilecek bir şey.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan Alay Bey bugün de yine memur ve memur emeklilerinin ardından bir açıklama gelmişti. Hem size hem de izleyicilerimize hatırlatmak istiyorum. Memurlarımıza zamlar gelirken emeklilerimize hiçbir şeyin gelmemesi olacak bir şey değil. Onlar da inşallah memnun edecek adımlar atacağız dedi. Emeklilere yönelik nasıl çalışma olabilir sizce?
Yani emeklilerin şu verilen seyyanen zamların taban aylıklarına yansıtılması, emeklinin durumu çok kötü. Artık yani şu anda emekli olan ev alamıyor. Bırakın ikinci el arabayı bile zor alabiliyor.
Hı hı.
Alsa binemiyor. Yani bir düşünün, bir 11-12 bin lira maaşlarla şimdi büyük şehirlerde veya başka yerlerde artık 10 bin liradan aşağı kira yok.
Evet.
Bir emeklinin geçinmesi mümkün değil ki.
Peki nasıl zorluklarla karşı karşıya kalınıyor? Şimdi bir tarafta 7500 liradan bahsediyoruz. Memur ve memur emeklilerinde de özellikle memur emeklilerinde ortalama maaş düzeyi nedir?
Yani şu andaki rakamlar 10 bin civarında memur emeklisinin. İşçi emeklilerin işte Bağkur'da olanların daha düşük zaten onların çöp maaşlarına iyileştirme yapmadı. Daha önceki yapılanlar yine 7500'e ancak zor bulabildi. 7500'ün altında bir rakamla <laughs> yani büyük emekli nasıl geçinir?
Evet, evet, evet.
Yani akıl iş değil ya. Bugün pazara gittiğin zaman bir markete market arabası 5000 liradan aşağı durmuyor. Yani akaryakıt fiyatları almış başını gitmiş, enerji fiyatları, ulaşım, gıda, giyim.
Kesinlikle.
Yani
Özellikle bu denli hayat pahalılığı ve ekonomik kriz yaşanırken tabii günden güne her ürüne, mal ve hizmete de zamlar gelmeye devam ediyor. Bu süreçte emeklilerin durumu özellikle tüm kesimlerin olduğu gibi emeklilerin de durumu çok zor olarak nitelendirebiliriz. Son olarak Alay Bey, talepleri tekrar sizden rica edelim. Ne olsun ne olmalı hem burada yönetime yönelik hem de izleyicilerimize yönelik neler söylersiniz?
Yani Cumhurbaşkanı'nın vermiş olduğu bir 3600 herkese verilecek birinci derece düşenlere bunun verilmesi lazım. Kira desteği yapılması lazım. Bir an önce çünkü şehirlerde özellikle geçim sorunu var.
Hı hı.
Yiyecek yardımıdır. Bu mülakatların kaldırılması vardı.
Hı hı.
Mülakatların kaldırılmasını bunu da talep ediyoruz. Biz enflasyon farklarının TÜFE'ye göre değil, üFE'ye göre aylık istiyoruz. Aylık. Çünkü vergi artışları neye göre yaptı hükümet?
Evet.
ÜFE'ye göre yaptı. Kendi alacağına iki katı alıyorsun, memura bunun yarısını veriyorsun. Biz de aylık olarak üfe oranında artış istiyoruz. Bunun yanında bütün bu memurlar disiplin affı bekliyor. Bu da çok önemli. Çünkü çok büyük mağduriyetler var.
Hı hı.
Adalet çalışanları, yargı çalışanları, maliye çalışanları, mali hizmetler sınıfı oluşturulmasını bekliyor. Yani büro iş kolunda talepler çok geniş. Ben genel olarak bunları söylemek istiyorum. Yani zam oranlarını artık gerçekçi bir toplu sözleşme yasasıyla beraber belirlensin. Bu yasayla olması mümkün değil. TÜİK'in bu rakamlarıyla bizim gittikçe daha da cebimizdekiler erimiş olacak.
Evet, umarız gerçek anlamda tatmin edici bir zam kararı çıkar. Hem memurları hem de memur emeklilerini bu karar mutlu eder diyelim. Sizlere de kolaylıklar dileyelim efendim. Çok sağ olun.
Tüm memurlar alana inerse, iş bırakırsa eminim çok şey kazanacağız.
Evet. Evet, buradan memur ve memur emeklilerine seslendiniz.
Emekliler de bütün çalışanlar gelsin. Emekliler, emeklinin durumu daha kötü zaten.
Evet.
Mutlaka alana bekliyoruz. Eminim ki güzel kazanımlar elde edeceğiz. Birlikte olursak başarırız.
Umarız diyelim efendim. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok değerliydi aktardıklarınız.
Teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyorum.
İyi çalışmalar. Çok sağ olun. Sevgili seyirciler, Büro İş Sendikası Genel Başkanı Alay Hamzaçebi bizlerle birlikteydi. Memur ve memur emeklilerinin zam görüşmelerinde, toplu sözleşme müzakeresinde durum nedir? Süreç nasıl işliyor? Bunları konuştuk. Hükümet ne verdi, ne verecek ya da hangi kararlar, hangi rakamlar, hangi oranlar masada konuşuluyor? Sendikaların talebi nedir? 4-5 farklı sendikanın burada talepleri dile getirildi. Bazı sendikalardan eleştirel yorumlarını beraberinde getirdi Sayın Hamzaçebi ve burada aslında topluma seslendi. Hep birlikte bu konuya ses yükseltirsek hep birlikte kazanırız, kazanımımız yüksek olur ifadelerini kullandı.